Hepinize selam arkadaşlar. Tekrardan CSGO Case videosuyla karşınızdayım. Bu arada videoya geçmeden arkadaşlar AK çekilişini kazanan arkadaşımız yazmadığı için çekiliş tekrarı olacak.
Önce.
Şöyle çarkımızı çevirelim bakalım şimdi kazananımız kim olacak ve çarkı çevirdim. Bakalım kime gelecek? Geldi. Civciv 3562 kazandı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım bu arkadaşımız yazacak mı? Bana Instagram'dan ulaşsın eğer bu videoyu izlerse. Şimdi videomuza devam edelim. Arkadaşlar yeni kazananımızı gördünüz. Civciv kazandı. Yeni arkadaşımız bakalım Instagram'dan yazarsa AK'sini vereceğim. Bugün sizinle CSGO Cases'ta arkadaşımızın yaptığı, yani izleyicimin yaptığı bir kasayı açacağız. Adını da Troxy koymuş. Eyvallah kardeşim kasayı yaptığın için. Eğer siz de CSGO Cases'ta para yatıracaksanız ref kod kısmına EjdeR yazarak bana destek olabilirsiniz. 1 dolar ve %15 bonus da alabilirsiniz. Şimdi şöyle ufaktan kasamızdan başlayalım. Şöyle şunu durdurayım. Ne çıkıyor içinden? %18 şanslı 1 dolarlık Deagle, 16 şanslı 3 dolarlık AWP, 16, 25, 25. Şurada da 10 dolarlık bir Deagle'ımız, 8 dolarlık Glock'umuz var. Ve 3 dolarlık P250'miz var. Bakalım 20 tane açacağız. Sonra sonunda da upgrade yapacağız. Bakalım bu kasadan kâra girebilecek miyiz? Arkadaşımız nasıl kasa yapmış bakacağız. Kasaya toplam 5 tanesine 33 dolar veriyoruz. Güzel. Kârdayız şu an. Şöyle ikinciyi açtım. Bakalım ikinciden ne çıkacak. 2 tane Glock'umuz var. Bir tane morumuz. 8 dolar onlarda. Üçüncüyü açtım şimdi. Arkadaşlar yani genellikle farm kasası değil de hani böyle oranları eşitlerseniz açayım kasalarınızı. Yorumlarda gördüm bir arkadaşımız da yapmış kasa. Adını tam hatırlamıyorum. Son videoma da yazdı. Kanka senin de kasanı açarım ama hani böyle farm değil de oranları daha düzgün yaparsan 20 tane açayım. Bu videoyu izlersen yeni kasa oluşturursan oyunun da videosu gelir. 5. açtım şimdi. Kasana baktım, hani bakmadım değil. Hani umursamıyor beni falan deme. Baktım kasana ama çok yüzdesi çok düşük ve farm kasası. O yüzden açmadım. Ama yeni kasa oluşturursan yazarsan açarım. Şimdi 7. açtım arkadaşlar. Bakalım şimdi. Buradan 4 tane pembemizi aldık. 34 dolar. Çok güzel kasa bu arada harbi. Eğer siz de para yatıracaksanız bu kasayı size öneririm. 8.'den ne geldi? Glock ve Deagle geldi pembe. Bunlar çok para etmiyor. Şöyle 9. açtım.
Tekrardan 3 tane pembemiz var. Bunlar ne kadar? Güzel, 10 dolar, 8 dolar. 10. açtım. Kasaları yaraladık arkadaşlar. Sonda da bu silahlarla upgrade deneyeceğiz. Bakalım bugün bıçak veya eldiven çekebilecek miyiz? Ya da güzel bir silah. 11. açtım. Pembelerimiz geldi. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. İstediğiniz farklı tarzı oyunlar varsa arkadaşlar, sadece hani sıkılmanızı da istemiyorum CSGO Cases'tan. O yüzden istediğiniz oyunlar varsa onları da yazabilirsiniz. Böyle hani arkadaşlarla oynayacak, ne bileyim Forest gibi istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz. Arkadaşımla bir bölüm olur mesela Forest'la. Bence güzel olur. Yorumlarınızı bekliyorum. 13. açtım. Bakalım 13'ten ne alacağız? Şöyle Deagle'larımız var. Bir tane AWP'miz var. P250 var. 15. açtım. Kasa harbi güzel bu arada. Ben beğendim. Şimdi şöyle 16. açtım. 16.'dan ne geliyor? Kırmızılarımız var. Güzel. Şöyle 17. açtım. Güzel. Oo bak bu bayağı iyi oldu mesela. 18. açtım. Bu arada sonlara doğru da yaklaştık. 18'den ne alacağız? 18'den güzel. Glock'larımız kırmızı, mor, her şey geldi valla. Bakın mesela yani 33 veriyoruz, 34 alıyoruz. Çok güzel kasa. 19. açtım. Ve şimdi sonuncuyu açacağım arkadaşlar. Bu bana destek veren herkes için geliyor. 3, 2, 1 ve ne alacağız? Şöyle 5 tane Deagle alırsak çok güzel olur. Böyle de iyi, sıkıntı değil. Şöyle silahlarımızı aldık. Şimdi kasa için de çok teşekkür ederim kanka. Kasalarınızı bekliyorum arkadaşlar. Harbi güzel kasaydı. Yani ben beğendim. Size de öneriyorum. Şöyle upgrade'imize geçelim arkadaşlar. Bu arada şunları bir satayım, geliyorum hemen. Ve evet arkadaşlar, şimdi upgrade'imize geldik. Burada birkaç boş silah vardı. Gözünüz daha güzel görsün diye, daha güzel görünsün diye sattım onları. Şimdi şöyle 2x'ten deneyeceğiz arkadaşlar sizinle. 2, üçlü üçlü 2x deneyeceğim. Çünkü çok fazla silah var. Sizin de çok beklemenizi istemiyorum. Hani sıkılmanızı da çok istemiyorum. O yüzden şöyle 2x'imizi deneyeceğim. İlk sağdan başlayalım şöyle arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız? Güzel silah veya bıçak alabilecek miyiz? Veya bıçak eldiven kombosu yapabilecek miyiz? Şöyle şimdi tutturduk ilkini.
Şöyle üçlü üçlü basacağım arkadaşlar. Çok beklemenizi istemiyorum. Şöyle böyle üçlü gloğumuzu seçelim. Şöyle sağdan bastım tekrar. Bu gelmedi. Şöyle bir sonrakinden devam edelim. Bu da gelmedi. Neden sürekli sol atıyor? Sol bassam gelmeyecek şimdi. Küfür yiyecek arkadaşlar. <laughs> Sinir oluyorum böyle olunca da. Şimdi sol basacağım. Pardon. Sol basacağım deyip nasıl sağ bastım onu da çok anlamadım. Sakin olalım arkadaşlar. Sakinliğimizi koruyalım. Ama bu tuttu. Yok arkadaşlar. Bu site ufaktan bir küfür yemek istiyor. Harbi küfür, videolarda küfür de etmek istemiyorum o yüzden. Tamamdır. Anladı site beni. Şimdi verdim. Güzel. Şöyle 3 gloğumuzu tekrardan seçelim. Şunu çıkartalım. Sağdan devam. Durmadı. Ucu ucuna durmuyor. Sol basacağım bakalım. Sol gelecek mi? Sol geldi. 47. 24'ten 47. Şöyle pahalılara geldik arkadaşlar. Sıkıntı durum. İyice ciddileşmeye başladı ortam. 24'ten 47. 47 Mardin'e selam olsun buradan. Şöyle çıkarttım. Şimdi 10 dolarlara geldik arkadaşlar. Bunlar harbi pahalı. AK falan. Geldi 30'dan 61. Ne kadar kaldı? Çok az kaldı. Bunları da tutturursak çok güzel olur. Şöyle tekrardan sağa bastım. Geldi. Çok güzel. Glock'ları da tuttursak çok güzel olurdu aslında ama şimdi Deagle'ları tutturmak iyi oldu. Şöyle bir sol deneyeyim arkadaşlar. Güzel, bunu da tutturduk. Elimiz alıştı ya, o yüzden arkadaşlar. Şöyle üçlüyü seçtim tekrardan. Sol bastım. Bakalım sol gelecek mi? Ucu ucuna mı duracak? Ucu ucuna durdu. Gelmedi. Son çok az kaldı Deagle'larımız. Şöyle sağa bastım. Gelmedi. Ucu ucuna durdu tekrar. 5 Deagle'ımız kaldı. Deagle'ları tutturursak çok güzel olur. Dur be, dur be, dur, durmadı. Vallahi yumruklayacağım şimdi bak. Çok tutturamadık ya. Güzel, 40. Bunu da tutturduk. Şimdi tekli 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 basacağım arkadaşlar. Burası harbi önemli. Yani çünkü almak istiyorum eldiven ya veya bıçak. Güzel, 40'tan 80 tutturduk. Şimdi bunu da tutturursak çok güzel olacak. Haydi oğlum sol. Hadi oğlum sol, gelmedi. Ucu ucuna. Çok az kaldı. Şunu da sağa basacağım. Sol bastım.
Dur artık be. Durmuyor. Bugün bir şanssız gibi arkadaşlar. Dur Allah'ın cezası be. Dur artık ya. Ya gel amına koy. Tövbe tövbe. Ah al sana. Alın size upgrade ya. <laughs> Allah Allah. Alın arkadaşlar, aldık bıçağımızı ya. Ne kasmaya gerek var mı ya? Gelin alın size, al. Eldiven bir de 900 dolar. Hayır hayır. Bıçağa bastım yanlışlıkla. Hayır. Yanlışlıkla bıçağa bastım. Hayır ya. Yanlışlıkla bıçağa bastım arkadaşlar. Bıçak da ekliymiş. Hayır ya. Üzücü bir durum oldu arkadaşlar. Videoyu da baştan başlamak <laughs> istemiyorum. Arkadaşlar sağlık olsun. Sıkıntı yok. İnşallah bu videoyu da yani küfür etmeden <laughs> izlersiniz arkadaşlar. Küfür yemek istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan CSGO Case'e para yatıracaksınız. Ref kod kısmına EjdeR yazarak bana destek olabilirsiniz. Vallahi arkadaşlar affedin. Yanlışlıkla bıçak da eklendi kendi kendine. Benim amacım ikisini basıp eldiven çekmekti. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İstediğiniz oyunlar da varsa yazabilirsiniz arkadaşlar bana. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.